Selamlar. Bugün sizi Karaköy'de İstanbul turuna çıkartıyorum. Uzun zamandır, e, tek başıma bir yerleri gezmiyordum. Bugün de böyle bir boşluğum oluştu. Dedim ki hani, e, neden çıkmayayım, neden bir turist gibi gezmeyeyim İstanbul'u. E, bugün Karaköy'de Resim ve Heykel Müzesi'ne gideceğiz. E, sonrasında da böyle sevdiğim kahveciler var. Oraya geçebiliriz. Bir de, e, Tophane Kasrı'na uğrayabiliriz. Ama tabii hani ne kadar sürer, ne olur bilmediğim için net bir şey de söyleyemiyorum ama, e, bir bakalım duruma göre. Şu hissi çok seviyorum ya. Böyle tek başınıza bir yere çıkıyorsunuz, istediğiniz kadar konuşuyorsunuz. <laughs> Yanınızda kimse yok, kimse sizi yargılamıyor. Arkadan sesler olduğu için bilmiyorum ne kadar sesim duyuluyor ama, e, çok hoşuma gidiyor ya tek başıma bir şeyler yapmak. O yüzden, e, mesela kimseyi çağırmadım. Dedim ki bugün kendime ayıracağım. Kendim bir şeyler yapacağım. Ee, ben çarşamba günü sabah saatleri geldim. Şu anda saat on bir ve kimse yok. Çok güzel. <laughs> Sanki müze benim için kapatılmış gibi şu an. Çok hoşuma gitti. Bu tarz bir şeyler anlatanları çok seviyorum. Yani böyle uzun uzun bakıyorum ve yani çok merak ediyorum. Hani demek ki böyle bir yer görmüş ressam ve bu şekilde bir şey resmetmiş. Ve ayrıntıları çok tatlı bence. Çok hoşuma gitti bu.
Benim saçmalıklar. Şöyle bir resmin e, ayrıntılarına bakmaya çalışıyordum. <laughs> Sonra şöyle gözsüz bir amcayla karşılaştım. <laughs> Ay, sonra şurada bir tane amca pörtlek. Şurada da bir amcanın gözüne bir şeyler olmuş. Şu kadının kıyafeti. <laughs> Anlamadım yani. Burada kısaca bahsedilen şey şu. Osman Hamdi Bey diye birisi var ve Avrupa'daki eski eser ustalarının eserlerinin kopyasını öğrencilerine yaptırıyormuş. Ve e, aslında bu kadar eser e, kopya ama her biri bir o kadar da değerli. Çok da güzel görünüyor gerçekten. <laughs> Bu benim kardeşimin küçüklüğüne çok benziyor. Gerçekten görünce kardeşim sandım. Bayağı tatlı. E, müzenin bu kısmında hani şöyle meyveler falan yapılıyor ya. E, meyve, sebze, çiçek falan. Onların resimleri var. Bu kısımdayız. Ben her resim müzesinde bu kısımdan birazcık sıkılıyorum. Çünkü hep aynı şeyleri görüyormuşum gibi hissediyorum. Ama burayı sevdim. Yani çok güzel ve tatlı e, şeyler koymuşlar ve e, bilmiyorum ama müzenin genel e, ışıklandırması çok hoşuma gitti gerçekten. Çok güzel ışıklandırılmış. O yüzden resimler de çok ön plana çıkmış. O açıdan da çok sevdim. Ee, ilk e, resim öğretmeni olarak e, ortaya çıkan kişi <laughs> Mihri Hanım'ın atölyesindeyiz şu anda. Çok güzel fotoğraflar var. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bakın böyle kadınlar var. Böyle. Çok hoş bence. Çok hoşuma gitti. Ne kadar yetenekli. Aa, şuradaki de çok güzelmiş.
Ee, bu fotoğrafa bakarken böyle şey hissettim. Her birinin yüz hatları çok böyle nasıl desem Türkiye'deki insanlar gibi geldi. Ve hoşuma gitti yani böyle çok samimi bir fotoğraf geldi. Zaten ressamlar grubu fotoğrafına da muhtemelen ressamların fotoğrafları olabilir. <laughs> Çok tatlıyım. O yüzden çektim. İkinci kata gidiyoruz. Ben şimdiye kadar gezdiğim kadarıyla çok beğendim. Gerçekten e, bayağı beğendim. Yani ben zaten resim müzesi gezmeyi çok seviyorum ama bu kadarını beklemiyordum. Ah, biraz dinleneyim. Biraz ah, dinleneceğim. Sandığımdan çok daha büyükmüş burası. Ben daha küçük bekliyordum. Ama güzel. Çok güzel. Şuradaki görünen yer Galata Port'un meydanı. Şimdi şöyle eserlerin olduğu yere geldim. Ya bu tarz eserleri gerçekten hiç anlamlandıramıyorum. Yani hmm, aslında hani ne için ortaya çıktı biraz ifade edilmiş başında ama böyle boş geliyor yani hani bunları gezmekten çok keyif almıyorum. Ben daha çok böyle portre gezmeyi veya böyle manzara izlemeyi çok seviyorum. Bunlar birazcık böyle daha farklı geliyor bana. Hani ne olduğunu anlayamadığım için veya baktığımda ne anlamam gerektiğini bilmediğim için de olabilir. Öyle. Bir de bunu söylemek istedim. Ee, ben burada bilgilendirici yazıları çok sevdim. Yani böyle, böyle bazı müzelerde bu bilgilendirilen kısımlar gerçekten çok yetersiz kalıyor. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Ama burada çok anladım ve bayağı bir şey öğrendim ya gerçekten. Mesela e, buraya girdiğimiz yer Anadolu Kübizmi diye geçiyor ve hani böyle şey fotoğraflar var ya, e, geometrik şekillerle ortaya çıkartılan fotoğraflar. E, onlar varmış burada. Yani o bilgilendirici yazıları da hoşuma gitti. Gerçekten çok hoş. Ay ne güzelmiş burası böyle rengarenk. Dinleniyoruz. Ee, telefonla Instagram postunu atıyoruz şimdi. Çok yoruldum. Gerçekten çok büyük bir yermiş. Ama gelin yani.
Her yerde kendimi çekeceğim. Ya benim de yapasım geldi. Birazdan ben de yapayım. Hadi gelin biz de yazalım bir şeyler. Şuraya yazayım mı? Kendim adı yazdım. Bir de şey yazayım, burası harika yazayım. Çok korkunç. Her bir ayrıntısına bir bakar mısınız? Şimdi daha yeni e, resimlere geçiş yaptık. Ve böyle eski resimlerin ayrı bir havası varmış ya. Yani nedense huzur kokuyor. <laughs> Ama şimdiki resimlere baktığımda böyle bilmiyorum, çok anlamlı bulamıyorum ya da çok böyle negatif geliyor açıkçası. Hmm, eski resimler daha çok hoşuma gidiyordu. Böyle birazcık daha bir de nostaljik bir havası oluyor ya. O benim hoşuma gidiyor galiba. Böyle daha vintage havasının olması. Birazcık hızlı geçtim bu katı. Çünkü yoruldum.
Evet, Çağrı abi biraz ileri.
Şimdi ben burayı daha önceden gittim ve inanılmaz beğendim. Bakın şöyle yapıyorlar, görünüyor mu bilmiyorum ama böyle balık böyle dürümü alıyorsunuz. O kadar güzel ki anlatamam size. Bayağı böyle sokak lezzeti yani. Tavsiye ederim.
Şimdi yemeğimi yedim. Bir kahveciye oturacağız ve burası benim İstanbul'da en sevdiğim kahveci. Az önce dedim ki başka bir şey mi denesem acaba? Hani, e, farklı bir şey denemiş olurum dedim. Ama sonra etrafa bir baktım, her yer bayağı kalabalık. Öyle olunca bildiğin yerden şaşma Şeyda dedim. Git güzelce kahveni iç, sakin sakin otur dedim. Burası Karaköy'de. Karaköy'ün, e, şeyinde. Böyle hani kafelerin olduğu yerler var ya. Orada ama böyle uç noktada olduğu için böyle bu kadar kalabalık olmuyor. Şu orta taraftaki kaleler kadar kalabalık olmuyor. O açıdan çok seviyorum bu, e, kafeyi. Bu benim en sevdiğim, en konfor kafem. Gerçekten çok seviyorum burayı. O yüzden de bu kadar rahat hareket ediyorum. <laughs> Normalde bu kadar rahat hareket edemeyebilirdim ama bayağı rahat hareket ediyorum. Gördüğünüz üzere. Ama çok seviyorum ya. Şu ışıklara falan bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Tam benim kafem ya. Bu kafem olsaydı herhalde buna benzer bir şey olurdu diye tahmin ediyorum. Ee, burayı da gezecektim ama bir türlü girişini bulamadım. Yani nerede acaba? Ben mi bulamıyorum yoksa kapalı mı? Tam emin değilim. Yoksa çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Neden yok kimse? Tophane Kasrı açık değildi. O yüzden gidemedim. Eve dönüyorum. Bugünlük, e, İstanbul'u turist gibi gezmek adlı, e, gezime hepiniz konuşamıyorum ya. İstanbul turist gibi gezmek adlı vlogumda, e, bir durağımız vardı. İstanbul Resim ve Heykel Müzesi. Ama olsun. Yani ikinci durağı ekleyemedim. Çünkü birazcık ayağım da ağrıdı. Müzede biraz yoğun geçti. Ee, diğer vloglarımda, diğer videolarımda görüşmek üzere. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.